Merhaba değerli dinleyicilerimiz. Bugün sizlere tarihin en büyük mucizelerinden birini anlatacağım. Hazreti Musa aleyhisselamın asasıyla kayadan su çıkarması. İsrailoğulları çölün kavurucu sıcağında susuzlukla mücadele ederken umutlarını yitirmek üzereydi. Günlerdir süren yolculuk onları çaresiz bırakmıştı. Bu zor anlarda Hazreti Musa aleyhisselam kavmi için Allah'a yöneldi ve dua etti. İşte tam o anda Allah Azze ve Celle ona şöyle vahyetti. Asan ile taşa vur. Hazreti Musa aleyhisselam Allah'a tam bir teslimiyet içinde emri yerine getirdi. Ve bir mucize gerçekleşti. Kayadan tam 12 pınar fışkırdı. Her kabileye bir pınar ayrıldı ve herkes suya kavuştu. Susuzluk Allah'ın rahmetiyle sona ermişti. Bu olay sadece bir mucize değil, aynı zamanda bir mesaj taşıyordu. Dua tek başına yeterli değildir. İnsan çaba göstermeli ve Allah'ın koyduğu sebeplere sarılmalıdır. Hazreti Musa aleyhisselam sadece dua etmekte kalmadı. Verilen emri uyguladı. İşte bu, duaların eylemle desteklenmesi gerektiğinin en güzel örneğiydi. Bu kıssa, Kur'an'da Bakara Suresi 60. ayette anlatılır ve bize şu önemli mesajı verir. Allah'a güvenen, sebeplere sarılan ve gayret eden herkes, umulmadık yerlerden bile rahmete ulaşabilir. Bugünkü bölümümüzde çölde akan rahmeti konuştuk. Bir sonraki bölümde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.